Heh, tamam, buradayım. Biraz daha öne ilerlesem iyi olacak. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Ali Çınar. Bugün sizlere Minecraft'ta yapılarınızda kullanabileceğiniz çok zor fark edilen ama büyük bir etkisi olan teknik bir detay göstereceğim. Hemen videoya geçelim çünkü bu videonun bir nevi ara video olmasını istiyorum. Bu videoya göstereceklerimi yanda gördüğünüz yapı üzerinden anlatmak istiyorum. Ki kendisi bu ara videodan sonra gelecek ve uzun soluklu olacak olan Survival serisi ile alakalı bir spoiler. Hatta hemen göstereyim. Heh. Ama bugünkü videomuzun konusu tamamen o değil. Tam tersi ekranın sağında gördüğünüz o üç tane çizgiyle alakalı. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Sizce bu çizgilerden hangisi daha yumuşak, keskin olmayan bir geçişe sahip? Eğer ilk baştaki hariç herhangi birisini seçtiyseniz doğru bir cevaba sahipsiniz. Peki neden? Neden ilk baştaki çizgiyle diğer ikisinin bir farkı var? Neden uzaktan baktığımızda onlar daha güzel duruyor? Hemen açıklayayım. Bunun sebebi uzaktan baktığımız objelere anti-aliasing, Türkçe adıyla kenar yumuşatma denen bir teknik uygulanması. Tamam, iyi hoş da bu ne demek a**ım dediğinizi duyar gibiyim. Basitçe açıklamam gerekirse bu uzaktaki objelere kendi vurgu renklerine yakın renk geçişleri eklenmesi, yani uzaktaki cismin detayının arttırılıp uzaktan kocaman bir siyahlık ya da bizim durumumuzda gri bir çizgi gibi durmaması. Bu teknik oynadığınız bilgisayar oyunlarının çoğunda bulunuyor ve F X A, M S A gibi bir sürü çeşidi var. Ama onlara şimdi girmeyeceğim. Ha, bir de biraz daha yaklaştığım için fark etmişsinizdir. İki çizgide farklı detaylara sahip. Birincisi bir duvar gradyeni iken malum duvarın içine gömülü, eğer olmasaydı gölgeler ortaya çıkardı ve evet, Minecraft'ın fizikleri çok garip, bunun sorumlusu ben değilim. İkincisi ise transparan, yani arka plan olmayan yerlerde geçişi ince camların kullanımıyla daha da kolaylaştırabileceğinizi gösterebilmem için örnek. İkisinin de kullanım alanları birbirinden farklı. Birincisi daha çok duvarlarda kullanmak isteyebileceğiniz bir şeyken ikincisi ise daha esnek, yani her alanda kullanabilirsiniz. Şimdi bunu yapıda nasıl uyguladım bir de ona bakalım. Az önce birazcık kopya verdim, hatta bütün tekniği açıkladım. Onun yanı sıra zaten yapının bazı kısımlarında bayağı belli oluyor cam kullandığım ama bir de belli olmayan yerlere bakalım, orada geçiş nasıl değişmiş. Gördüğünüz üzere ortadaki saatin içinde ve yakınındaki bölgelerde geçişi daha da güzelleştirebilmek için açık gri ve beyaz camları kullandım. Ve görebileceğiniz üzere uzaktan daha güzel bir görüntüye, en azından geçiş bazında öyle bir görüntüye sahibiz. Bir de yukarıdaki kulelerin çatısında yeşil camlar aynı amaç için kullanıldı. Fakat bu çatıların boyutları çok küçük olduğu için zar zor görülebiliyorlar. Ha bu arada yapıda bir yerde daha yeşil camları kullandım. Onu da fark ettiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. İyi günler. Önceki videoları da izleyin.